Üşüdün mü?
Hayır.
Üşüyünce söyle, döneriz.
Tamam.
Yanımda olduğuna inanamıyorum. Ama o kadar uzaksın ki. Erişemiyorum sana. Çok seviyorum seni Şehrazat. Hiç söylemesen de senin de beni sevdiğini gayet iyi biliyorum. Ama o kadar uzaksın ki. Bazen şüpheye düşüyorum.
Ben de. Ben de şüpheye düşüyorum. Acaba kurbanın celladına duyduğu aşk mı diyorum?
Celladın mıyım ben senin?
Şah Şehriyar değil misiniz? Şah Şehriyar'ın da amacı sabah olduğunda Şehrazat'ın boynunu vurdurmak değil mi?
Masalımı bana karşı kullanıyorsun.
O benim de masalım.
Ne zaman bana sadece Onur diyeceksin?